Çok şirin.
Öyle mi diyorsun?
Şirin ama
Ama?
sanki bir kadın dokunuşuna ihtiyacı var.
He.
Şöyle sanattan anlayan, zevkli, seni tanıyan biri.
Var mı tanıdığın biri?
Ben kendimden bahsetmiştim. Çay falan ikram etmek yok mu? Tamam, ben alırım. Mutfak nerede? Ben hallederim, bulurum.
İleride sağda.
Burada boyalar var.
Ya evet. Boyaları hazırladım ama boyamaya fırsatım olmadı bir türlü.
Ne zaman boyayacaktın?
Bilmem, hafta sonu falan boyarım herhalde.
Neden şimdi değil?
Ne yapıyorsun? Gece gece boya badanayla mı uğraşacağız Süreyya? Dur dur, iş çıkarma şimdi.
Bakacak mısın, yardım edecek misin?
Hani çay içecektik?
Önce hak etmen lazım.
Çetin nerede?
Bir arkadaşına gitti, orada kalacak.
Nereden çıktı bu şimdi? Kimden izin aldı?
Ben izin verdim. Oldu mu?
Yeni seri neredeyse bitmek üzere. Yarına yetişir herhalde.
Ay, hadi inşallah. Babacığım bir şey soracağım. Ayşen bugün senin yanına mı geldi?
Evet.
Sen ona Atıf'la ilgili ne söyledin?
Atıf mı?
Evet, Atıf. Kendisi benim kocam, senin de damadın oluyor.
Feride yeter.
Bence de yeter. Ne saçmalıyorsun sen?
Ben saçmalıyorum öyle mi? Ha, ne olur yani Atıf bu işin başına gelse? Sen Ayşen'e söylesen yapar. Ha, maşallah aranızdan su sızmıyor zaten, hemen yapar hatta.
Ben işle ilgili Ayşen'e hiçbir şey söyleyemem.
Hayatım tamam, uzatma artık.
Bir dakika, bir durur musun sen? Neden baba, söyler misin?
Çünkü erkek adam evine ekmeğini kendisi getirir. Taş kırar getirir, limon satar getirir. Ama getirir. Afiyet olsun.
Anne bakar mısın babamın söylediklerine? Ya Atıf limon satsın dedi. Bu ne demek oluyor şimdi?
Yemekten sonra tekneyle açılalım mı? Hı? Kaptanla konuştum. Deniz şahane diyor.
Hem sana anlatmak istediğim bir şey var.
Burada konuşsak olur mu? Ben evden çıkarken Atabey'e geç kalmayacağım için söz vermiştim çünkü.
Atabey'i çok önemsiyorsun değil mi?
Hem de çok. Sana bir şey söyleyeceğim ama sakın gülme.
Söz.
Ben Atabey'i babam gibi görüyorum. Bakışları o kadar sıcak ki benim babam bana bir kez olsun öyle bakmadı. Beni sevsin diye çok uğraştım ama bir türlü olmadı. Hani geçen akşam eve geç gittim ya.
Hı hı.
Kızdı, surat astı, hatta azarladı bile beni. Ama o azarlaması bile içimi ısıttı. Hem çok utandım onu üzdüğüm için hem de içimi bir sevinç kapladı. Ya beni düşünüyor, beni seviyor dedim. İlk kez yaşadığım şeyler bunlar. İlk kez yaşadığım başka şeyler de var. Yani hisler.
Ne gibi?
Ne bu?
Bilmem. Aç bakalım.
Çok güzel.
Ata Bey, yemeğinizi buraya getireyim mi?
Hayır, yemeyeceğim. Kahve istiyorum.
Tabii efendim.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Çok güzel görünüyor gerçekten. Teşekkür ederim. Ben bir aynaya bakıp da geleyim.
Tamam. Eminim Atabey de görünce bayılacak.
Ya inat etme. O boya kokuları için bu evde kalamazsın. Müştemilatta kal.
Şu haline bak. Annen seni bu halde görürse sen de bu geceyi müştemilatta geçireceksin ama ne haber?
Vallahi bana uyar.
Hadi hadi çocuklaşma. <laughs>
Oo, kimler varmış? Aşıklar da buradaymış. Biz de Fatih'in evini boyamıştık. Oradan dönüyorduk.
İyi geceler Süreyya.
İyi geceler Ayşen'cim.
İyi geceler.
Hadi Ayşen, sen de içeri gir. İyi geceler.
İyi geceler. Savaş. Ne söyleyeceksen şimdi söylesene. Yoksa uyuyamam sabaha kadar. E hadi söyle.
Aa, bu ne hal?
Fatih'in evini boyamasına yardım ettim.
Şu haline bak. Bir de bunu bana rahat rahat söylüyorsun öyle mi?
Ne varmış halinde?
Git değiştir şu üstünü. Sinirlendiriyorsun beni.
Anneciğim, bu gece keyfimi sen bile kaçıramazsın. Sen bile.
Süreyya, seni bir daha uyarmayacağım. Bu son olsun. Ayağını denk al.
Almıyorum, almayacağım da. Sen neden abimle uğraşmıyorsun? En azından ben sevgilimle manşetlere çıkmıyorum.
Savaş.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aman Allah'ım. Olamaz. Olamaz. Bu da... Ya. Aman Allah'ım. Savaş.
Ne oldu Ata Bey?
Sen gir içeri.